Merhaba, bugün sizinle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundaki o en kritik, o en heyecanlı yirmi dört saatin içine giriyoruz. Kaynağımız ise olayın tam kalbindeki isim Mustafa Kemal'in kendi kaleminden, yani Nutuk. Amacımız o anları bizzat yaşayanların gözünden görmek.
Evet ve o yirmi dört saati anlamak için önce e, o günkü Ankara'nın atmosferini doğru anlamak lazım. Havada bir hükümet bunalımı var deniyor ama bu basit bir anlaşmazlık değil.
Değil mi? Daha derin bir şey var.
Kesinlikle. O dönemki meclis hükümeti sistemi yüzünden bu. Yani meclisin her bir bakanı tek tek seçmesi gerekiyor. E bu da sürekli bir tıkanıklığa, pazarlığa, krize yol açıyor. Sistem doğası gereği istikrarsız aslında.
Ve her şey bu krizin tam ortasında bir akşam yemeği masasında başlıyor. Bu fikir bile inanılmaz. Yani tüm bu büyük olay meclis koridorlarında değil de yirmi sekiz Ekim gecesi Çankaya'daki özel bir sohbette tek bir cümleyle tetikleniyor. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Evet.
Evet, Nutuk'a göre masadaki herkes, İsmet Paşa, Fethi Bey, Kazım Paşa hepsi bu fikre hemen katılıyor. Bu, bu kulağa biraz fazla da pürüzsüz gelmiyor mu?
İşte tam da o noktada.
Yani o masada hiç mi tereddüt eden, bir dakika bu çok hızlı değil mi diyen olmamış?
İşte o noktada Nutuk'taki satır aralarını okumak gerekiyor. Mustafa Kemal, Ankara'daki bütün vekilleri toplayıp tartışmaya gerek görmediğini yazıyor. Neden? Çünkü temel fikirde zaten birleştiklerinden emin olduğunu söylüyor.
Bir özgüven var yani.
Tabii ama bu aynı zamanda müthiş bir siyasi ustalık. Konuyu genele yayarak aylarca sürebilecek bir tartışmayı ve muhalefeti baştan engelliyor aslında. Krizi radikal bir çözüm için bir fırsat penceresi olarak kullanıyor. Kararlılık ve hız o anki en büyük silahı.
Anlıyorum. Karar dar bir çevrede bir gecede alınıyor ama asıl sınav ertesi gün. Yani yirmi dokuz Ekim'de bu fikirden tamamen habersiz ve zaten gergin olan bir meclisin karşısına çıkmak.
Kesinlikle. Meclis toplandığında gündem Cumhuriyet falan değil. Yine o çözülemeyen Bakanlar Kurulu krizi. Hatta sesler yükseliyor. Bolu mebusu Mehmet Efendi sık sık seçim yapmak memleketi yoruyor diye isyan ediyor.
Evet evet Vasıf Bey de liderlerimiz bizi aydınlatmıyor diye sitem ediyor. Ortam çok gergin.
Tam bu noktada Abdurrahman Şeref Bey kürsüye çıkıp şey diyor. Hastalığı teşhis edip ona göre hareket etmeliyiz. Şahıslardan bahsetmeyelim diyor. Bu çok kritik bir an. Odağı kişilerden alıp bozuk olan sisteme çeviriyor.
Ve bu tartışmaların üzerine Mustafa Kemal meclise çağrılıyor. Bir saatlik bir hazırlıktan sonra kürsüye geliyor ve o tarihi kanun teklifini sunuyor. Teklifin içinde birçok madde var ama biri e, her şeyi değiştiriyor.
Türkiye Devleti'nin hükümet şekli cumhuriyettir.
O an.
O an meclisteki havayı hayal edebiliyor musunuz?
Tabii ki hemen itirazlar yükseliyor. Bazı vekiller anayasanın, yani Teşkilat-ı Esasiye'nin bu kadar hızlı bir oturumda değiştirilemeyeceğini savunuyor.
Hukuki bir tartışma başlıyor.
Aynen öyle. Teknik bir zemine çekmeye çalışıyorlar konuyu.
Fakat destekçilerin argümanları çok daha vurucu bence. Hamdullah Suphi Bey çıkıp diyor ki, bu yeni bir şey değil, dört senelik bir durumun net ifadesi. Vakit kaybedemeyiz.
Fiili durumu işaret ediyor. Zaten böyleyiz diyor.
Kesinlikle. Sonra İsmet Paşa, Avrupalı diplomatlar devletinizin reisi yok diyor diyerek uluslararası alandaki belirsizliğe dikkat çekiyor. Ama son noktayı yine Abdurrahman Şeref Bey koyuyor. O unutulmaz sözü söylüyor.
Doğan çocuğun adıdır.
Evet, hakimiyet kayıtsız, şartsız milletindir. Bunun adı Cumhuriyettir. Doğan çocuğun adıdır.
Ve bu söz hukuki tartışmayı bir anda bitiriyor aslında. Konuyu bu yasal mı zemininden çıkarıp bu zaten yaşanmış bir gerçeğin adını koymaktır zeminine taşıyor. Tam bir retorik zaferi.
O andan sonra itiraz etmek, sanki milletin egemenliğine itiraz etmek gibi algılanıyor.
Çok doğru.
Ve sonunda yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı saat yirmi otuzda kanun teklifi meclisteki Yaşasın Cumhuriyet sesleri ve alkışlar arasında kabul ediliyor.
Hemen ardından da oylama yapılıyor. Mustafa Kemal yüz elli sekiz vekilin tamamının oyuyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı, yani Reis-i Cumhur'u seçiliyor.
Bu kararın da tüm yurda yüz bir pare top atışıyla ilan edilmesi detayı var.
Evet, o anın sembolik önemini pekiştiriyor bu. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmiştir.
Mustafa Kemal'in teşekkür konuşmasındaki şu cümlede aslında her şeyi özetliyor bence. Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır. Sadece bir temenni değil bu. Bir hedef, bir vizyon çiziyor. Bir hükümet krizinden bir gecede nasıl bir rejim değişikliğine gidildiğini görmek gerçekten çok çarpıcı.
Nutuk'taki bu anlatı, kararın ne kadar hızlı ve ne kadar kararlı alındığını bize gösteriyor. Meclisteki o "Yaşasın Cumhuriyet" sesleri o anki coşkuyu yansıtıyor. Ama dinleyicilerimize şöyle bir soru bırakalım. Peki bu kadar köklü bir değişim kapalı kapılar ardında ve meclis dışında herkes tarafından aynı coşku ve kabulle mi karşılanmıştır sizce? Tarihin her büyük adımı ardında farklı farklı yankılar bırakır.